Aman ha, mağduriyet yaratmayalım. Asrın liderimizin kendi kendine erken seçim kararı alarak 3. defa aday olması anayasaya kesinlikle aykırı. Ama 3. defa aday olmasına karşı çıkarsak mağduriyet yaratır. Mağdur durumuna düşer. Aman karşı çıkmayalım. Mağdur olmaması için anayasanın çiğnenmesine göz göre göre göz yumalım. Sesimizi çıkarmayalım. Tarikatlar örümcek ağı gibi devlete sarıyor. Dindar kisvesi altında cumhuriyet devrimlerine açıkça saldırılıyor. Ama tarikatlara karşı çıkarsak mağduriyet yaratır. Vesayetçi durumuna düşeriz. Maazallah bize darbeci derler. Aman dindarları mağdur ediyormuş gibi olmayalım. Anayasa suçu işlemelerine sessiz kalırsak şirin görünürüz. Çocuk tecavüzü filan olursa ortalığı ayağa kaldırıyormuş gibi yapalım. Fazla düşmeyelim. Hatta çıkıp kendilerinden özür dileyelim. Helalleşelim. Milyonlarca Suriyeli hoppara diye memlekete dolduruldu. 1 milyondan fazla Suriyelinin vatandaş yapıldığı ortaya çıktı. Türkiye'de her 8 kişiden biri kaçak mülteci. Türkiye'nin demografik yapısı değiştiriliyor. Ama bunlara itiraz edersek mağduriyet yaratır. Maazallah bize ırkçı derler. Faşist misiniz derler. Aman mültecileri mağdur ediyormuş gibi olmayalım. Bu mevzudan hiç bahsetmeyelim. Hatta fazla sayıda vatandaşlık verilmedi filan diyelim. Sorun küçükmüş gibi davranalım. Türkiye'de 10 milyon kaçak mülteci yokmuş gibi davranalım, susalım. Selahattin Demirtaş'ın insan hakları çiğneniyor. Aman o mevzuya hiç girmeyelim. Bakın görüyorsunuz, bunlar HDP'ye ortak derler. Siyaset, uyuşturucu, kara para üçgenini afişe eden Sedatpeker alenen öldürülmeye çalışılıyor. Karanlık pazarlıklarla tecritte tutuluyor. Çoluğuyla çocuğuyla tehdit ediliyor. Aman sakın ha, o mevzuya hiç karışmayalım. Maazallah bize mafya derler. Bakın görüyorsunuz, bunlar suç örgütünün ortağı derler. Neme lazım yokmuş gibi davranalım. O susturulsun, biz susalım. Başımıza iş açmayalım. Diyanet İşleri'nin başkanı hiç utanmadan Atatürk'e lanet okuyor. Aman duymamış gibi yapalım. Lanet okumamış gibi yapalım. Maazallah bize dinsiz derler. Diyanete karşıymış gibi olmayalım. Milli ve manevi hassasiyetlere aykırı denilerek içki yasaklanıyor. Konserler yasaklanıyor. Yaşam biçimine açıkça müdahale ediliyor. İnsanların cinsel tercihlerine savaş açılıyor. Aman diyelim, bize ayyaş derler. Maazallah LBGT partisi derler. Uslu uslu oturalım. Hatta artık biz de içki içmeyelim. İçersek saklanalım. Fotoğraf çekilirken masamızda kadeh görünmesin, içki içmeyenlere sempatik görünelim. Doğruyu boş verelim. Algıyı önemsemeyelim. Kendi değerlerimizi savunmayalım. Yanlışlara saygı duyalım. Kendi seçmenimizin ne düşündüğünü umurumuzda bile olmasın. Bize oy vermeyen seçmenden aferin almak için takla atalım.
Bu aciz muhalefet zihniyetiyle kendimizi çok akıllı zannedelim. Herkesi geri zekalı zannedelim. Aman bize şöyle derler, aman bize böyle derler, aman kızdırmayalım, aman küstürmeyelim. 20 senedir bu aciz bakış açısıyla 20 sene muhalefette kalalım. Şimdi aynı bakış açısıyla bu defa başarılı olacağımızı sanalım. Asrın liderimizin 3. defa aday olması anayasaya kesinlikle aykırı ama aman karşı çıkmayalım, mağduriyet yaratmayalım. Hatta en iyisi biz aday çıkarmayalım. Aman mağduriyet yaratmayalım. Aday çıkarsak da kazanacak aday çıkarmayalım. Asrın liderimizi mağdur etmeyelim. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.